Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation Network'te isim değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bunun için öncelikle PlayStation Network'te hesap yönetim bölümüne giriş yapmanız gerekiyor. Hesap yönetim bölümüne giriş yapın ve kenar çubuğundan profil öğesini seçin. Şu anki çevrimiçi kimliğinizin yanındaki düzenle öğesini seçin. Yeni bir çevrimiçi kimlik girin ve kullanılabilirliğini kontrol et butonu tıklayın. Eğer başka tarafından kullanılmıyorsa çevrimiçi kimliğiniz buradan işte kullanılabiliyorsa yeni girmiş olduğunuz kimlik yani uygunsa başkası kullanmıyorsa buradan kolaylıkla isim değiştirme yani çevrimiçi kimlik düzenleme işlemini PlayStation Network'te kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz ekrandaki adımları takip ederek. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.